Kapırtı ailesine Hindistan'dan 23. işletme olarak yeni bir katılım. Bengaluru'nun kalbinden, vejetaryen ağırlıklı mutfağıyla ünlü kafe Faloodart artık Kapırtı'da. Hindistan, yaklaşık 1,46 milyar nüfusuyla dünyanın en kalabalık ülkesi ve 40'tan fazla şehri milyonlarca kişiyi barındırıyor. Teknoloji ve kültürün birleşim noktası Bengaluru ise, yaklaşık 14,4 milyon nüfusuyla hem yerli hem de yabancı turistler için cazip bir destinasyon. Faloodart, bu eşsiz şehirde geleneksel Hint mutfağını modern bir yorumla sunuyor. Vejetaryen ağırlıklı lezzetleriyle, baklagillerden süt ürünlerine, sebzelerden taze tatlılara kadar zengin bir menü deneyimi Kapırtı kullanıcılarını bekliyor. Hindistan'ın kültürel çeşitliliği ve zengin mutfak mirasıyla, Faloodart artık Kapırtı'da. Menülerini keşfetmek için hemen uygulamaya göz atın ve Bengaluru'nun bu özel lezzet durağını kendi dilinizde deneyimleyin.